Burası Güllük tarafından Boğaziçi'ne bakan görüntü. Ve karşısı denize bağlantı olan yer Tuzla Gölü, flamingoların geldiği göl. 385 hektar, yani 385 dönümlük bir alan. Tuzla Gölü karşısı denizle bağlantılı. Şu karşı taraf Boğaziçi. Şu an ben Güllük tarafından çekiyorum. Gördüğünüz gibi birbirine çok yakın. Sadece ortasındaki denizin boşluğu var. Birbirine karşı karşıya bakıyor. Buradan karşıya geçmesi vapurla 3-5 dakikayı alır. Ama buraya arabayla gitmek için Güllük'ten çıkacaksınız. Havalan yolundan, Bodrum yolundan dönüp geleceksiniz. En az bir 25 kilometreyi alır. Ama yakınlığı da buradan karşı bağırsan duyulacak kadar bir alan. Doğanın güzelliği işte gerçekten de budur. Yeşil Barış sitesinden baktığınızda Boğaziçi bu şekil görünüyor.